Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Süper Goal oynayacağım. Şimdi şöyle pası göndereyim. Çok kötü pas verdim. Oyun neden kasıyor ki anlamıyorum şu oyunu. Şöyle ben şurayı tutturayım. Yok olmaz şöyle. Şöyle hadi bakalım. Hayır ya. Ne biçim pas verdin kaleci. Arkadaşlar kalecimiz ilerliyor. Kaleci nereye ilerliyorsun ya? Şimdi vur bakalım. Ronaldo olmadı. Aa bak işimizi daha da zorlaştırdın Ronaldo. Al. Emegaro. Şöyle pası gönderelim. Şimdi arkadaşlar şöyle vuracağım ve ya çok şanssızım. Bakın. Uy. Şimdi arkadaşlar benim şimdi daha da kolay. Ya! Şimdi arkadaşlar şöyle aldım topu. Şöyle vurdum. <gasps> Arkadaşlar neyse gol. Az önce ne olduğunu gördünüz mü? Saçma bir şey oldu. Şöyle pasımı verdim. İçim daha zor bu sefer. Evet. Yine Emegarlılığımız. Kaleci. Arkadaşlar ne yaptığını gördünüz mü kalecinin? Topu attı bıraktı. Ben almam dedi. Sanki top arabanın altına kaçtı. Ben almıyorum dedi. Geldi Ronaldo'ya bıraktı. Yes. Ama biz böyle yaparız kaleci. Anladın mı? Kıt kaleci. Al. Bak kendini vurma. Şimdi Ronaldo vur bakalım. Arkadaşlar 3 kutulu. 3 kutulu zor birazcık. Gol yes. Tek tepiyorum. Lastikleri değmeyecek mi? Ben bunu bilmiyordum ama ya arkadaşlar oyun saçmalığı. Top zaten havadan gidiyor. Pas da almıyor. Al.
Arkadaşlar buradan çıkmamız zor. Ben eskiden bu oyunu oynarken 357'ye geldim. Nasıl geldim ben bile bilmiyorum yani. Hayır ya. Sıyırıyor. Heh, verdim sonunda. Bunu atmam gerek. Yes! Başardım be. İmkansız diye bir şey yoktur. Kendi kendime bunu öğrendim en azından. Yani kendi kendime öğrenmek saçma da başka böyle bilgili bir kişiden öğrenmek daha mantıklı. Şöyle arkadaşlar ben dışarı atacağım bilerek. Hayır ya arkadaşlar. Yazıklar olsun oğlum. 45 aldım. Normalde 50 alacaktım. Bir toplamda 100 alacaktım. Şunu da vursam. Şöyle ara pas. Çek yok ya, olmuyor. O zaman ben de şöyle bırakırım. Kimse şut çekmiyor ya uzaktan. Sanki bizim takım Real Madrid. Bakın orta açacağım. Üf arkadaşlar kaleci uçtu. Hem 90 attım hem de kaleci uçtu. Şöyle 3 tane açalım. Hayır. Altta ya da üstte. Taç kullandım. Şimdi oradan şut çekeceğim. Bilerek. Kaleci. Şimdi buradan çekeceğim. Buradan çekelim. Artık buradan gol atarım. Yine kaleci. Arkadaşlar kaleci hepsi bilerek yapıyor bu arada. Şov olsun diye topu eliyle tutmuyor. Kaleci değil aslında. Uzaktan çekmiş. Buradan çekeceğim lan. Hop. Ortamaysa vur. Vur. Ya. Şu ekranın kaymasından gıcık kapıyorum. Direkte patladı. Ben şimdi kaleci uçurmaz mıyım? Al. Arkadaşlar bakın kaleci uçurdum. Hatta burada görüntüsü de var. Ronaldo kaleciyi uçurmayı başardı.
Uzak. Hadi al onu. Yok. Alamadı. Arkadaş ya pardon, bu oyunda faul yoktu. Penaltı da yoktu. El de yoktu. El olsa bile hakem devam diyor. Çünkü arkadaşlar bu oyunda hakem yok. Ceza yayın dışından şut ve gol. İmkansız yazıyor ama hiç de imkansız değil. Yani hiç imkansız olmayan bir şey yaptık. Top havadan gitmedi. Şöyle çok fazla ileri attım. Çok fazla havadan attım ya. <gasps> Efso gol. Çok güzel attı ama yani bizim de. Sizce nasıl golü? Bakın uzaklardan serbest vuruş muydu o? Evet, serbest vuruşu galiba. Yok, serbest vuruş değil. Arkadaşlar 57 oluyordu. Ve toplamda 114 falan oluyorduk. Ve arkadaşlar ben birazdan şeye geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bu arada ben yorumlara bir tane link bırakacağım. O kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 2 tane bırakacağım. Şöyle olmaz. <laughs> Arkadaşlar saçma oyun. Aa, direkten çıktı. Direkten üste gitti. Ay alta. Direkt. Ya ama ya niye hep direkt oluyor benim şansım? Yani arkadaşlar benim şansım sıfır. Bakın. Gördünüz mü? Çataldan çıktı. Şans sıfır yani. Lucky sıfır. Ben de luck sıfır. Luck derken yani luck. Yani şans. Al bakın. Kaçırdı yazıyor hep. Bu sefer ise havadan gitmedi.
Acaba şöyle vursak ne olur? Hadi direkt olsun, tamamdır. <gasps> Dışarı. Bizim aptal oyuncu. Ronaldo. Aa, dur. Dur ya. Benim aklıma niye... Ama savunma. Yapma yani. Şansımı götürüyorsun sen de. Al. Adam kafayla kurtarıyor. Aa, bakın gördünüz mü? O sonunda gol attım. Saçma gol. Bakın arkadaşlar o aradan attım. Şöyle vuracağım. <gasps> Direkt. Hadi yayın dışından vuruyor. Yok, yayın dışından vurmadı. Ronaldo'ya ver pası. <gasps> Gol arkadaşlar. <laughs> Az önce saçma bir gol attım. Kaleci kendi kalesine attı. Kaleci saçma bir gol daha. Kornerden vuruş. Şöyle vuralım. Yok, dışarı çıkıyor top. Şöyle orta açmak istemedim işte. Şöyle direkt yap. Kaleci sen niye her topu kendi kalene atmak zorundasın? Ronaldo. Şimdi Cristiano Ronaldo ilerledi. Bakalım böyle mi gol atacak yoksa şey mi açacak? Böyle mi gol atacak yoksa pas mı verecek? <laughs> Böyle gol attı. Yine saçma bir gol daha. Bizden saçma, zaten bizden beklenen goller saçma goller olur. Bakın. Bakın saçma vurdum. Şöyle ayağımı ileri attım. Böyle dokundum. Ronaldo yok. Yok yani. Kaleci işine gelse kendi kalesine atar. Kolay şutları kendi kalesine atar yani. Zor şutları kurtarır. Yani arkadaşlar oyunun saçmaladığı, yani oyunun saçmalığını gösterdim ben size. Aa bakın zor şutu çıkardı. Kafasını direğe vurdu. Aa, dışarı. Ya alın işte şanssızlık. <gasps> Al bakın arkadaşlar bu gerçek şanssızlıktı. Yoksa 90'ın hepsi gol geliyordu. Bak bunu kaleci kurtardı.
Arkadaşlar onu nasıl atamadım? Emegara mıyım yoksa ben? Yok ya. Arkadaşlar ciddiyim, Emegara olma şansım var bu oyunda tabi. Gerçek hayatta değil de. Gerçek hayatta ben kornerden gol atıyorum. Bu arada şaka değil. İki kere vallahi atmıştım. İki kere kornerden atmıştım. Şimdi ben devam edeyim. Şöyle uzak bu ay çok saçma bir vuruş yaptım. Arkadaşlar saçma vurdum ya yine. Şöyle dışarı gitmesini istedim. Şu bilerek yaptım çünkü arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar bakın şurada iki para kalmış ya. Kafayı yiyeceğim. Eğer oradaki iki parayı alsam bayağı bir fazla para kazanacaktım. 200 falan kazanacaktım. Bu basit birazcık. Arkadaşlar şöyle burayı. Ya bu ne ya? Hep yandan sıyırıyor bütün şutlarım. Arkadaşlar bu ne biçim top ya? Top şu aradan gönderiyorum gitmiyor. Bakın aradan göndermeye çalışıyorum. Acaba dur topu öyle normal göndersem ne olur? Aa, çüş yani. Oradan da geçemedin. Neyse gol. Direkt. Heh, neyse sonunda gol attım. Bence arkadaşlar iki tane açayım. Alt seçiyorum. Ya üstteymiş. Üste ya da yandaymış. Al. Arkadaşlar olacağı budur. Neyse ben şöyle yaparım. Ve gol. Acaba savunma kendi kalesine atabilir mi? Bu arada arkadaşlar bir kere savunma kendi kalesine atmıştı. Üf. Aradan ama nasıl gol? Şöyle yan dönerek efsi gol. Tabi bu oyunda her şey olabilir. <gasps> Arkadaşlar tam 90'a. Tam 90'a efsi gol. Ya keşke tekrar gösterme anı olsa veya kaydetme aynı. Şimdi pasımızı verdik. Vuruşumuzu yapalım ve 61. Eğer Ronaldo vursaydı 68. Geçelim şurayı. 116 alıyordum.
Ya kaleci açılır. Ronaldo. Ronaldo tutamıyor ya. Kaplumbağa olmaya başladı. Ama bak öyle bildiğimiz kaplumbağa değil. Yavaş kaplumbağa. Normal kaplumbağaya döndü. Şimdi bunlar şöyle vursun bakalım. Hey, direkt. Neyse bu gol. Gol de ye. Nasıl ya? Arkadaşlar bu sizin şansınıza. Bakalım sizin şansınız nasılmış. Gol atabilecek miyiz? Hayır, hayır be. Sizin şansınız da olmadı. O zaman bu şey için. Bu kendi şansım bakalım. Kendi şansım top aldı. Şansım gittikçe ilerliyor. Ve benim şansım ben kullandığım için, yani ben bu oyunu oynadığım için buradan vuracağım. Evet, benim şansım olmadı. Son bir kez sizin şansınız için deneyeceğim bunu. Sizin şansınız bakalım nasılmış. Ve gol! Arkadaşlar sizin şansınız süper ha. Arkadaşlar video burada biter. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir tane daha video istiyorsanız 10 like falan atın. İzlediğiniz için teşekkürler.